Zaten yaklaşık şu anda e, bu virüs illetine biz e, tanışalı yaklaşık bir sene oluyor. İlk e, yaklaştığında, geldiğinde o Mart Nisan aylarında ben iki ay evden zaten çıkmadım. Yani hiç çıkmadım. E, iki ay sonra mecbur ticaret e, durmuyor. E, çıktık dışarıya. sekizinci ayın on sekizinde rahatsızlandım. Doktora gittim. Devlet Hastanesi'ne, Ünye Devlet Hastanesi'ne gittim. E, testimin sonucu ayın yirmisinde pozitif çıktı. Pozitiften sonra bana ilaç verdiler tabii ki. O ilaçları kullandım. Bir de bu arada ben e, söyleyeceğim ne olursa olsun. Kestane balı bu işte birebir. E, kestane Ünye'mizde, Ordu'muzda zaten bu meşhur yetişiyor. Bulunması çok kolay. E, gerçeğini bulup her kaçta sabah e, bundan almak lazım. E, İlk devam böyle devam ederken ben e, psikolojim bozuldu. E, iki ay psikiyatri tedavisi aldım. İki ayın sonunda e, yani öyle bir ağır geçirdim. Psikiyatri daha ağır geçirdim. Onun psikolojisinden bir türlü kurtulamadım, atamadım kendimi. İki ay sonra onuncu ayın yirmi beşinde gene e, artık birinciden alıştık. İkinciye e, kemik e, ağrılarım başladı, adale ağrılarım başladı. Dedim bende bir şeyler var. Gittim. Ayın yirmi beşinde gittim, ta, e, test yaptırdım, o da pozitif çıktı. Ayın yirmi beşinden sonra süreç devam etti. Tabii on beş gün e, karantinada kaldık. E, ilaçlara da devam ettik. E, sağ olsun aile hekimlerimiz e, takip ettiler. Onların ışığında biz de devam ettik. Karantinada çıktıktan sonra normalde e, ufak tefek ağrılarımız oldu ama e, tabii ki e, etki bırakıyor insan vücudunda. Bu kim ne derse desin insanın vücudunda bir olumsuz e, şey bırakıyor. Birincisi sekizinci ayın on sekizi. İkincisi e, onuncu ayın yirmi beşi. Üçüncüsü ikinci, yirmi bir, ikinci ayın yirmi sekizi. Sağlık durumum şu anda ben kendimi iyi hissediyorum. Ee, tecrübeden kaynaklanarak ufak tefek ağrılarım var ama onları gelip geçici olduğunu, zamanla e, geçeceğine inanıyorum. Ama şu anda iyiyim, işimin başındayım. Çalışıyorum. Evdeki tedavilerimde aslında birinci rahatsızlığımda kızım da rahatsızdı benim. Ben yalnız kalıyorum. Ee, kızım yanımdaydı. O da aynı virüse yakalandı. Kızımla beraber e, ilk iki üç günü te, şeyden sonra, pozitif çıktıktan sonra biraz ağır geçirdik. E, ondan sonra yavaş yavaş e, düzelmeye başladı, rahatlamaya başladık. Ama tam da değil tabi. Hatta bu on beş, önceki on beş gündü karantina süresi, on beş gün geçtikten sonra bile aynen devam ediyordu. E, ikinci de e, biraz hafif oldu. Üçüncü biraz etkiledi. Şimdi ben şunu söylüyorum. Sokakta bazı arkadaşlarımızı kendi arkadaşlarımızı da görüyoruz. Biraz lakayt hareket, işte burnunun altına alıyor, çenesinin altına alıyor. Yani ben şunu söylüyorum devamlı. İlla kendi evimizde, Allah kimseye göstermesin. Kendi evimizde bir vukuat mı olması lazım, bir cenaze mi olması lazım? Yani biz akıllanmamız için. Ya herkes önlemini alacak. Bu bizden geliyor. Bunun çaresini biz alacağız. Bunun önlemini biz bitireceğiz. Bunu bizden, bizden başka yapacak olan yok. Ne kadar ilaç olursa olsun, ne kadar aşı yapılırsa yapılsın, biz tedbir almadığımız müddetçe bunun önüne geçme şansımız yok diye düşünüyorum. Tedbir, tedbir, mesafe, maske, hijyen.
Arkada araba Ümit. Ümit seni buradan alırız.